Bunun ne olduğunu bana anlatır mısınız?
Tabii ki. Şu anda elinizde tutmuş olduğunuz 3200 yıllık bir koku formülü.
Koku formülü 3200 yıllık.
200 yıllık Mezopotamya'ya ait. Dünyanın ilk parfümörü Taputi'nin ellerinden çıkmış ve orada kokuyu nasıl hazırlaması gerektiğini yazıyor. Yıldızlara arz ediyor, dolunayda bekletiyor. Hani böyle şişeleyip değil. Doğanın da rızasını alıyor. O şekilde hazırlıyor.
Ne kadar güzel bir şey bu ya. Dolunayda bekletmek, doğanın rızasını almak, gül izin vermiyorsa onu almamak. Ya bu biraz işte çiçeği dinlemek, doğayı dinlemek. O zaman işte ne kadar güzel oluyor bunu kullanmak.
Şimdi koku yaptık.
Bunu peki çevirdiniz ve yaptınız mı?
Arkeologlarımızla çalıştık.
Aa.
Yaklaşık 3 yıl sürdü. İşin uzmanlarıyla ve bu bir replika şiir gibi okunabiliyor. Alman bir profesör de okudu bunu, Sümerolog. Eksiksiz. Ama bunun orijinali Louvre Müzesi'nde sergileniyor.
Tamam.
Çok kokudan hoşlanmadığınız için havaya sıkacağım bunu.
Bu o mu şimdi?
Evet.
Bunun tarifi bu koku mu?
Evet. Daha...
Yani dünyadaki ilk parfüm mü bu?
Evet.
Hadi canım. Bunu ben sıkarım buraya. Yani bir şey deneyeyim.
Günümüzden biraz uzaktır.
Aa, niye çok güzelmiş.
Çiçek değil, tatlı değil.
Değil, değil.
Çünkü tatlı ve çiçekler bu yüzyılda kullanılmaya başlandı. İşte 3200 yıl, günümüzden 3200 yıl önce Taputi'ye ait bir çalışma.
Bu ne zaman dediniz? Peki ne var bunun içinde şimdi?
Reçine var. Mür, akgünlüğü alırsınız.
Reçine. Aa, yok alsam da anlatamam. Yani çok bildik kokular ama söyleyemem ne olduğunu.
Çünkü aromaterapiyle ilgilendiğiniz için aslında tanıdık kokular var içerisinde.
Oh çok güzel.
Mesela mür burada.
Mür ne?
Mür bir reçinedir. Bir balçık gibi kokar, ayı temsil eder.
Aslında böyle kokuyunca zor bir kokuymuş bu.
Evet. Çok zor.
Koklanacak bir şey değilmiş.
Bir de bu var, onu uzak tutabilirim sizden.
Ama burada çok... Bu da mı zor?
Bu çok daha hafif. Ona göre biraz çok hafif koklayın ama.
Ha, sert.
Bu güneşi temsil eder. Mür ayı temsil eder. Biri kadın, biri erkek, biri gece, biri gündüz, biri karanlık, biri aydınlık. Dengedir. Ve burada var.
Oo.
Aynı zamanda mür Isis'i temsil eder. Kadın enerjisidir. O yüzden mürü aya saygıdan dolayı gündüz kullanırlar. Ak günlüğü güneşe saygıdan dolayı gece kullanırlar.